Geçmişte boş alanlara, boş sahalara yürütülen, yapılan imarlarla elde edilen rantların bu söylediğim mevzulara üçte biri harcansaydı, bizim tespitimize göre yüz yirmi yüz otuz milyar dolara yakın, üçte biri harcansaydı bugün İstanbul'da riskli bina kalmazdı. Bakın son yirmi yıldır bahsettiğim yerlerde rantla ilgili imarsız yere imar vererek, birinin imarını arttırarak, kamunun alanının lüks konuta dönüştürüp imarlı hale dönüştürülmesiyle çalışma yapılarak elde edilen rantın üçte biri. Bu ne zamandan beri? Özellikle iki bin ikiden bu yana olan kısmından bahsediyorum. Dolayısıyla sevgili hemşehrilerim, biz bu şehirde kimsenin cebine rant şeklinde girecek tek bir adım atmadık, attırmadık. Meseleyi kamusal alanda çözüme kavuşturmak, kamunun kazançlı çıkmasını sağlamak için imarla ilgili şeffaf süreçler yürüttük, yürütmeye devam ediyoruz. Zaten birilerinin kızgınlıkları buradan. Biz toplumu düşünüyoruz, bazıları bir avuç insanı düşünüyor. Aramızdaki fark burada.